No, aspetta.
İtalya'da polis depremin vurduğu Aquila beldesinde yapılan bir konut projesiyle ilgili devam eden yolsuzluk soruşturmasında dört kişiyi gözaltına aldı. iki bin dokuz yılında Aquila beldesinde meydana gelen şiddetli depremde üç yüzden fazla kişi yaşamını yitirmişti. Olayın ardından bölgede depremzedeler için yedi milyar euroluk konut projesine başlanmıştı. Polis yürütülen soruşturmanın söz konusu projede iki milyon euroluk rüşvet alındığına işaret ettiğini açıkladı.
Un sistema proprio ben radicato nel, eh, nel tempo e sul territorio per, per un valore abbiamo stimato di cinquecentomila euro eh, di tangenti.
Bu çok iyi organize edilmiş bir rüşvet olayı. İncelemeler sonucunda yaklaşık beş yüz bin euroluk bir nakit paranın izine ulaştık.
In questo caso l'indagine eh, ha proprio dimostrato la presenza del, dei soldi.
Mi auguro che rapidamente possa riuscire in maniera rapida la costruzione di una che è trasparente, dobbiamo impedire che ci fossero delle situazioni non chiare, non.
Aquila Belediye Başkanı da rüşvet operasyonunda adı geçenler arasında yer alıyor. Kamu fonlarını başka hesaplara transfer etmek ve depremzedeler için yapılan konutları satmakla suçlanan belediye başkan yardımcısı ise dün istifa etti. Deprem bölgesinde yapılan konutlar için Avrupa Birliği fonlarından alınan kaynakların mafya aracılığıyla bazı kişilerin hesabına aktarıldığı ileri sürülüyor.